Sırada Doğu Anadolu bölgesinin en başarılı tesis yönetim şirketi var. F B Y Profesyonel Bina Yönetim Numan Durak alkışlarla geliyorlar.
Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Böylesine muhteşem bir organizasyonda şahsımı ve şirketimi böyle güzel bir ödülle onurlandıran Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği ve Zen Medya grubuna huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sözlerimi şu cümlelerle bitirmek istiyorum. Hazreti Ali'nin de söylemiş olduğu gibi hayırlı bir damat iyi bir kazanılmış evlattır. Kötü bir damat ise kaybedilmiş bir kız çocuğudur. Öyleyse bizlere burada kadınlarımızı ve çocuklarımızı Allah'ın bir emaneti bilip emanetimize sahip çıkmamızı lütfen esirgemeyelim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bir fotoğraf alalım şöyle, buyurunuz. Çok özür.
Pardon. Teşekkürler.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.